Başını başımdan yukarı tutar, yukarı tutar. Kaçtımı kurtarır, koştumu tutar, koştumu tutar. Haykırır köpüğü başımdan atar, başımdan atar. Alma gözlü kız perçemli kıratım, benim kıratım. Kıratı sorarsan yedidir yaşı, yedidir yaşı. İridir gövdesi, ufaktır başı, ufaktır başı. Basınca torpağa un eder taşı, un eder taşı. Alma gözlü kız perçemli kıratım, benim kıratım. Çamlı bele süreydim yolunu, hele yolunu. Altınlardan nalladayım nalını, hele nalını. Üç güzele dokutayım çulunu, hele çulunu. Alma gözlü kız perçemli kıratım, benim kıratım. Yokuşa yukarı tavşan sekişlim, yenişe aşağı ceylan büküşlüm. Teze gelin gibi göğsün akışlım, hele nakışlım. Alma gözlü kız perçemli kıratım, benim kıratım. Kırat, kırat seni yaradana kurban. Bu paylaşımım Türkiye'de bizi takip eden tüm takipçilerime gelsin. Beni seven, beni takip eden herkese buradan selam olsun. Hoşuna gittiğim insanlar gibi zoruna gittiğim insanlar da var. Hiç sorun değil. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Yadigar bir sevdamız var. Onu yaşayıp yaşatmaya çalışıyoruz. Ne hırs ne rekabet. Benimki kara sevda. Değil mi Sefo? Seni yaradana kurban la. <laughs>